Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Barbaroslar dizisinden EDHO ve Kırmızı Oda'da bomba transferler. Engin Altan Düzyatan ve Uluç Tuna Aztepeli'nin başrollerini paylaştığı Barbaroslar dizisine Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden ayrılan bomba isimler katıldı. Barbaroslar dizisinin ilk tanıtımı geçen pazar seyirciyle buluşmuştu. Merakla beklenen dizinin ilk tanıtımı heyecan uyandırdı. Engin Altan Düzyatan ve Uluç Tuna Aztepeli'nin S Film imzalı dizisinin kadın oyuncuları netleşti. Doğan Ümit Karaca'nın yönettiği diziye Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden ayrılan Pelin Akil, Melis Babadağ, Gürcan Arslan'ın katıldığı konuşuluyor. Öte yandan son olarak Kırmızı Oda dizisinden adından söz ettiren ve Ramo dizisinden başarılı performans sergileyen Yiğit Özşener Barbaroslar ekibine dahil olduğu söyleniyor. Arkadaşlar, Barbaroslar dizisinin ilk fragmanı yayınlandı. İlk fragman ilgi gördü ve YouTube'da Barbaroslar dizisi, dizisi üzere birçok yorumlar, birçok eleştiriler yapıldı. Ve başlamadan dizinin tarihle ilgili birkaç belgesinde sıkıntı yaşandı. Sizler ricamız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere her gün üç tane yeni video atıyoruz ve yeni gelişmeler elimize geçtiğinde sizlerle ilk sizlerle paylaşıyoruz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Dizi Haber kanalımızdan hepinizi selamlıyor ve sağlıkla kalınız. Sizler bizim için değerlisiniz arkadaşlar. Son Yaz dizisi nasıl olacak diye merak ediyorsanız Son Yaz ilgili geniş bir video hazırlayıp sizlere bildireceğim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler.